Arkadaşlar merhaba. Bu video ile birlikte 11. sınıf matematik kazanım kavrama testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci test yönlü açılarla ilgili ilk soruyla başlayalım. Yukarıda verilen açılardan hangileri pozitif yönlüdür? Arkadaşlar yön saatin ters yönünde ise pozitiftir. Böyle bakacağız. Bakın 1 saatin ters yönünde pozitif. Bu tam saatin yönünde arkadaşlar. Bu negatif diyoruz. 3 saatin ters yönünde pozitif diyoruz. 4 saatin yönünde negatif. 5 saatin ters yönünde o da pozitif arkadaşlar. Bu durumda 1, 3 ve 5 cevap C şıkkı arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. Aşağıda verilen açı ölçü birimleri eşitliklerinden hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, tek tek inceleyelim. Pi 180 derece biliyorsunuz. 5 pi 900. 904'e böldüğümüzde 300'den büyük bir sayı çıkmaz. Bunu eliyoruz. 225. Pi bölü 3 180 bölü 3 60. Bu da yanlış. 5 pi 5 çarpı 180 900. 900 bölü 6 150. Bu doğru arkadaşlar. Diğerlerine yine de bakalım. 7 pi bölü 6. Pi bölü 6 60. 7 çarpı 60 420. Bu da yanlış. Pi bölü 12 30. 11 ile çarptığınızda 330. 135 değil. Evet, C'yi teyit etmiş olduk arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. Aşağıdaki açılardan hangisinin esas ölçüsü 80 derece değildir? Esas ölçüyü bulmak için arkadaşlar 360'a bölmemiz lazım açıları ve pozitif yapmaya çalışmamız lazım negatifleri. Şimdi eksi 1000'i 360'a böldüğümüzde en yakın eksi 1080 var. Haliyle kalan 80 olur arkadaşlar. Bakın bu eksi 1080'e 80 uzaklıkta. Benzer şekilde eksi 360'ın katı olacak şekilde bu da eksi 720'ye 80 uzaklıkta. Bunu zaten 360'a böldüğünüzde arkadaşlar 80 kalır. 800'ü de 360'a böldüğünüzde 2 tane 360 720, bunda da 80 kalır. 1360'ı 360'a böldüğünüzde arkadaşlar 1080 360'ın 3 katı 280 derece kalır. Evet, cevap E arkadaşlar. Bunların hepsi 80 derece E hariç. Dördüncü soruyla devam edelim. ABC üçgeninde ABC ve ACB açıları veriliyor. Buna göre BAC açısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bize derece, dakika ve saniye verilmiş. Bunları taraf tarafa bir toplayacağız öncelikle. Şöyle yazalım. 43 derece 17 dakika 38 saniye.
26 derece 50 dakika 40 saniye. Taraf tarafı toplarken normal aritmetikten tek farkı orada 9'dan büyük olduğunda sol tarafı elde aktarıyorduk. Burada 59'dan büyük olduğunda yapacağız onu. Yani 60'a bölüp kalanı yazacağız. 38 artı 40 78. 60'a böldüğünüzde kalan 18. Bir elde var. 17 bir elde 18. 50 daha ekleyin 68. 60'tan kalan 0,8. Sola bir elde geçti. 44 artı 26 70. Sonuç olarak şimdi arkadaşlar bunu 180'den çıkaracağız. Orada elde işlemlerini kafa karıştırmaması için arkadaşlar 180 dereceyi şöyle de yazabiliyoruz. 179 derece 59 dakika 60 saniye. Zaten 60 saniye 1 dakika ettiğinde 179 derece 60 dakika olur. 60 dakikada 1 derece ettiği için bu da aslında şu 180 derece arkadaşlar. Şimdi 70, 0, 8 ve 18'i aynen yazalım. Şimdi çıkarma işlemi yapacağız. 60'tan 18 çıktı 42, 59'dan 08 çıktı 51, 179'dan 70 çıktı 109 derece, dakika, saniye. 109, 51, 42. Cevap E. Sonraki soruyla devam edelim. Ölçüsü eksi 1280 derece olan açının esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri kaçtır? Arkadaşlar esas ölçüyü bulmak için her zaman ister pozitif ister negatif sayıyı 360 dereceye bölüyoruz. Şimdi 3 defa olsa, yani eksi 3 defa olsa eksi 1080 olur. Eksi 1080 eksi 1280'den daha büyük. Daha küçük bir değer bulmamız lazım. O da eksi 4. Çarptığımızda eksi 1440. Fark da pozitif 160. Şimdi arkadaşlar böyle negatif sayıları pozitif sayılara normal bölme işleminde bu şekilde yapmak kafa karışıklığına yol açıyorsa şöyle de düşünebilirsiniz. Özellikle derece negatifse 360'ın kaç katı, yani en az kaç katı 1280'i geçer diye düşünebilirsiniz. İşte oradan yani 360, 720, 1080, 1440 diye gidiyor. 1440'da durup 1280'e ondan çıkardığınızda 160'ı bulursunuz. Şimdi soru bunun radyan cinsinden değeri. Şöyle düşüneceğiz. Pi 180 derece olduğu için arkadaşlar biz bu değeri 160'ı 180'e böleceğiz. 160 bölü 180 yapıp yanına pi'yi koyacağız. Yani aslında 180 ile çarpıp 180'e bölmüş olduk. Burada sadeleşmeyi yaptığınızda 20 ile olur. 8, 9. Şurayı sileyim kafa karışıklığı olmasın arkadaşlar. Cevap 8 bölü 9 pi. Cevap C arkadaşlar. 6. soruyla devam edelim.
Aşağıdaki yönlü açı ölçülerinden hangisinin esas ölçüsü pi bölü 9 radyana eşittir? Şimdi arkadaşlar pi'yi radyan açısından 180 derece gibi düşüneceğiz. 180 bölü 9'u soruyor. Yani 20 derecelik bir şık arıyoruz. A eksi 20 diyor. Bu 340 derecedir arkadaşlar. En yakın sayıya tamamlayın. Yani 360 da ekleyebilirsiniz pozitif sayı olana kadar. Aynı şekilde burada 360 eklediğinizde 320. Bu da değil, bu da değil. Zaten bu 340 derece. 360'a kadar herhangi bir 360 çıkarmaya da ekleme yapmanıza gerek yok. 700'ü 360'a böldüğünüzde yine C şıkkında 340'ı bulursunuz. Bu da yok. Şuraya yazalım. 740'ı 360'a böldüğünüzde bölüm 2 kalan 20 olur. Cevap E diyoruz o zaman arkadaşlar, 740. Sonraki soruyla devam edelim. Yukarıdaki açılardan hangileri başlangıç kenarı OA, bitiş kenarı OB olan negatif yönlü açılardır? Arkadaşlar başlangıç kenarından bitiş kenarına okları çizelim. Bakın aynısı ve saatin yönünde negatif yönlüdür. Doğru. Saat yönünde negatif, saatin ters yönünde pozitif diyoruz arkadaşlar. Burada yine OA'dan OB'ye biz de bir ok çıkaralım. Aynısı arkadaşlar. Yine saat yönünde negatif. Bu da doğru. OA'dan OB'ye biz de aynı oku oluşturduk ama bu saatin tersi yönünde olduğu için pozitif yönlü bir açı. Bu negatif yönlü değildir diyoruz. Cevap o zaman 1 ve 2. Cevap C arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. Ölçüsü eksi 210 derece olan yönlü açının esas ölçüsünün radyan cinsinden değeri ile aşağıdaki açılardan hangisinin esas ölçüsünün değeri eşittir? Esas ölçüyü bulmak için özellikle negatif sayılarda, negatif derecelerde arkadaşlar 360'a bölme karışık geliyorsa biraz önce konuştuğumuz gibi 210'dan büyük 360 veya 360'ın katı olabilecek en küçük sayıyı bulun. Bu örnekte 360'ın kendisi. 360'tan 210 çıkarın. 150 derece arkadaşlar esas ölçü. Radyan cinsinden değerini bulmak için pi bölü 180 ile çarpacağız her zaman. Çünkü pi de 180 olduğu için 1 ile çarpmış gibiyiz. Sadece pi'li bir değer oluşturmaya çalışıyoruz. 30 ile sadeleştirin. 5 pi bölü 6. Zaten arkadaşlar 0-2 pi aralığında, yani 0-360 derece aralığında başka bir esas ölçü bulamayız. O yüzden A, B, C'yi eleyelim. Bunlar 0-2 pi aralığında bu 5 pi bölü 6 ile aynı esas ölçüye sahip olma ihtimalleri yok. Yani 5 pi bölü 6 ile aynı esas ölçüler ne olabilir arkadaşlar alternatif? 5 pi bölü 6'dan mesela 2 pi'yi çıkarabilirsiniz. 4 pi'yi çıkarabilirsiniz. Alternatif olarak işte 2 pi'yi ekleyip ya da yine 2 pi'nin katı 14 pi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç olarak D şıkkına bakın arkadaşlar.
D şıkkını 2pi'ye böldüğümüzde ya da şöyle ayırdığımızda bakın 12pi bölü 6 artı 5pi bölü 6, bu zaten 2pi. Yani böyle bir açının esas ölçüsünü bize sorsalar 360'a bölerek kalanı bulacaktık. O da bu olacaktı. O yüzden cevap D arkadaşlar. 9. soruyla devam edelim. ABCD dörtgeninde ABC açısı pi bölü 6 radyan, BCD açısı 5pi bölü 12 radyan, CDA açısı 2pi bölü 3 radyandır. Buna göre BAD kaç derecedir? Arkadaşlar ilk önce bu 3 açının bir toplamını bulalım. Pi bölü 6 artı 5 pi bölü 12 artı 2 pi bölü 3. Bunların hepsinin paydasını 12 yapalım. Burası 2 pi bölü 12 olur. Bunu da 4 ile genişleteceğiz son ifadeyi. 8 pi bölü 12. Yani 8, 10, 15 pi bölü 12. Pi yerine 180 yazın arkadaşlar. 15 çarpı 180 bölü 12. 12 ile 180 sadeleştiğinde 15 kalır. Yani 225 derece. Dörtgenin 3 iç açısının toplamı 225 derece ise kalan diğer açıda arkadaşlar 360 eksi 225 135 derecedir. Cevap C. 10. soruyla devam edelim. 9686 saniyelik bir açının ölçüsü kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir? Arkadaşlar 1 derece 1 derece 60 dakikadır. 1 dakikada, bu arada şurayı biraz daha düzgün yapayım arkadaşlar. 10'la karışmasın. Şöyle yapalım. 1 dakikada 60 saniyedir. Şimdi bize saniye verildi. Burada dereceyi saat gibi düşünün arkadaşlar. Kaç saat, kaç dakika, kaç saniye onu bulacağız. Şimdi 1 derece 60 dakika, 1 dakika 60 saniye ise haliyle 1 derece 3600 saniyedir. 9686'yı 3600'e böldüğümde arkadaşlar 7200'ü çıkarırım. 7200 3600'ün iki katı. Yani 3 olsaydı 10.800 olurdu. Haliyle 2 derecelik bir açıyı buldum şimdilik. 9686'dan 7200'ü çıkardığımda 2486 kalır. 2486 saniye kaldı. Dakikayı bulmak için de bunu 60'a böleceğim arkadaşlar. Bunu 60'a böldüğümde 4, 240, 86'da da bir tane var. 41 dakika yazabilirim. Burada kalan 60'ı da çıkardığımda 26'da saniye olur arkadaşlar. Cevap A. Sonraki soruyla devam edelim. A açısı 51 derece 35 dakika ve 10 saniye ve B açısının 7 katı olduğuna göre B açısının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki yöntem izlenebilir. Burada bunu tamamen saniyeye çevirip 7'ye bölebilirsiniz. Ama tabii şimdi 51'i 3600'e çarpmak biraz karmaşık olabilir. Orada şeyi de düşünebilirsiniz bakın. Buradan 49'u yani 7'nin 7 katını 7 dereceye ayırırım. Yani A açısını 2 derece 35 dakika 10 saniyeymiş gibi saniyeye çevirmek daha kolay olabilir ama biz direkt bölme yapmaya çalışalım. Farklı bir bölme işlemi olacak ama anlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu dakika, bu pardon 2 derece, bu dakika, bu saniye. Şimdi 51 dereceyi 7'ye böldüğümüzde 7 derece olur. 49'u çıkaralım. 49 dereceyi. Burada 2 derece kaldı. Yukarıdan 35 dakikayı indirdik. Şimdi burada tek bir birim haline getirirsek bunu daha doğru olur. Çünkü 7'ye bölmeye çalışacağız. O yüzden 2 dereceyi 120 dakika gibi düşünürsek 35 ile toplayın. Burası 155 dakika aslında. 155'i 7'ye böldüğümüzde arkadaşlar 22 olur. 22 dakika 154 dakikayı çıkardığımda 1 dakika kalır. Yukarıdan 10 saniyeyi de indireyim. Yine aynı şekilde tek birime çevirmeye çalışalım. 1 dakika 60 saniye olduğuna göre bunu 70 saniye olarak değiştirebilirim. 70 saniyeyi 70'i 7'ye böldüğümüzde de 10 saniyeyi buluruz arkadaşlar. Kalan 0. Cevap 7 derece 22 dakika 10 saniye. Cevap A arkadaşlar. Son soruyla devam edelim. Bir uçak pistten 40 derece 25 dakika 33 saniye açı yaparak havalanmıştır. Bir süre sonra pilot uçağın doğrultusunu 2 derece 40 dakika 38 saniye aşağı yönlendirmiştir. Buna göre son durumda uçağın uçuşuna devam ettiği açının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bundan bunu çıkaracağız çünkü aşağı yönlenme söz konusu. Normal çıkarma, hiç saniyeye çevirmeden çıkarma işlemini yapmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Şimdi yine her zaman olduğu gibi sağdan başlıyoruz çıkarma işlemi. 33 saniyeden 38 saniye çıkmadığına göre ben 25 dakikadan bir 60 saniye alacağım. Buradan bir tane aldım. Buraya eksi 1 gibi düşünelim. Burası 93 saniye oldu. 93'ten 38 çıkardığımızda 55 saniye. Bu 25 dakika 24 dakikaya düşmüştü. Çünkü bir sağa 60 saniye verdi. 24'ten de 40 çıkmayacağı için bu sefer dereceden bir 60 dakika alalım. 84'ten 40 çıktığında 44 dakika diyoruz.
Buradan bir sağ tarafa vermiştik. 39'dan da 2 çıktığında 37 derece diyoruz arkadaşlar. Cevap 37 derece 44 dakika 55 saniye, cevap D. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.